Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi İsveç'te yağmur başladı. iki bin yirmi birin de bu şekilde yazının sonuna gelmiş olduk. altıncı ayda başlayan e, kısmen sıcaklar, her gün değil de ortalama yirmi beş derece e, hava sıcaklığı altıncı ayla yedinci ay arasında e, günlük yirmi beş derece hava sıcaklığı ortalamasındaydı. Ama şimdi yirmi üç dereceye kadar düştü ve yağmur başladı. Bundan sonra e, hava bu şekil devam eder. Yani belki haftada ya da ayda bir kere güneşli hava olsa da bundan sonra İsveç'in havası böyle yağmur ve yirmi derece, yirmi iki derece havası bu şekil geçer. altıncı ayda ortalama yirmi beş derece de olsa bazen otuz dereceyi buldu hava sıcaklığı. yedinci ayda da aynı şekildeydi. Bazen, e, otuz dereceyi bulan bir hava sıcaklığı vardı. Ama şimdi gördüğünüz gibi klasik İsveç yazı bitmiş durumda. Yağmur başladı. Hava sıcaklığı yedi sekiz derece düşüşte. Yani yirmi derecelere kadar düştü. Bundan sonra da Ağustos ayı, e, da böyle geçer. Belki birkaç gün yirmi beş derece sıcaklık olur. Daha sonra yirmi derece ile birlikte bol yağmur. Daha sonra dokuzuncu ay. Yani klasik bir İsveç, kısa İsveç yazını da burada bitirmiş oluyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum.